iki bin yedi iki bin sekiz eğitim öğretim yılımızın başlamasından yaklaşık iki ay geçti. Bu iki aylık süre içerisinde çalışmalarımız hızla devam ediyor. Şu ana kadar dokuz tane kurs açtık. Kurslarımızdaki usta öğreticilerimize ve kursiyerlerimize ayrı ayrı ilgilenmemizden dolayı çalışmalar devam ediyor. Biz bu süre içerisinde iki bin yedi ödenekleriyle beraber kurumumuza bazı şeyler kazandırdık. Bunlar iki tane yeni bilgisayar, ses cihazımız, amfimiz, bunların yanı sıra çeşitli etkinliklerde, kurslarda malzemeler gibi gerçekten büyük bir gayret içerisindeyiz. Bu çalışmalarımız sürecek. Bütün bize yardımcı olan kuruluşlara, şahıslara, yardımını esirgemeyen usta öğreticilerimize tek dileğimiz başarılı bir şekilde bu eğitim öğretim yılında bitirebilmek ve hiçbir problem çıkmadan çalışmalarımız devam ediyor. Bu çalışmalarımızın içerisinde bir de geçici olarak bulunduğumuz kabadüz Lisesi binamızın tabanının döşenmesinde de gerçekten büyük bir emek sarf ettik. Bu çalışmalarımız gayretle ve hızla devam edecek. Büyük bir özveriyle çalışan usta öğreticilerimize, müdür yardımcımız Metin Yılmaz'a ayrı ayrı hepsine teşekkür ediyorum. Bize desteğini esirgemeyen diğer kuruluşlarımız, İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Mithat Öztürk'e de çok teşekkür ediyorum. Her an ve her zaman bizim yanımızda. Çalışmalarımız hızla devam edecek ve gayretli çalışmalarımızı hissettirmeye, Kabadüz'e hissettirmeye çalışacağız. Bir kabadüz olarak kabadüz içinde yetiştiğim için buraya faydalı olmak istiyorum. Çalışmalarımız hızla devam edecek. İnşallah memnun bir şekilde eğitim öğretim yılımız biter.
Ama
Ama o kadar ki
ki mutlaka
enjenyör.
Şimdi buraya kuaförlük kursu açıldı. Ben de buraya usta öğretici olarak geldim. Çok memnunum. Öğrencilerimiz geliyorlar, çalışan bayanlarımız geliyor öğle saatlerinde. Genç kızlarımız geliyorlar. Liseden öğrenciler gelip en azından onlara şeyler gösterebiliyoruz. Ve herkesin, bütün bayanların buraya gelmesini istiyorum. En azından kendi ihtiyaçlarını karşılayabilirler evde. Bu yüzden e, güzel bir kurs olmuştur bu. Bütün bayanları bekliyorum.
Ben heyecanlıyım. Ee, bu kursun açılması benim için çok büyük bir fırsattı. Ee, çalışmadığım için kendime yeni bir meslek açısından, bir şeyler öğrenmem açısından çok güzel bir fırsattı. Benim için çok önemliydi ve çok güzel oldu. Ee, sürekli devam etmek istiyorum. Sonuna kadar getirmek istiyorum. İnşallah ileride meslek edinmem açısından benim için çok güzel olacak. Bütün hanımları, ev hanımlarını davet ediyorum ve böyle yerlere gelmelerini istiyorum. Ve sonuna kadar devam edeceğim inşallah.
Evet, bugün burada e, Kabadüz Halk Eğitim Merkezimiz tarafından açılan kuaförlük, saç bakımı ve yapımı kursunu e, şu çalışmalarını birazcık olsun aydınlatabilmek için burada çalışmalarımız devam ediyor. Bizler buraya ilk kuaförlük kursu açacağımız zaman e, gerçekten bir sıkıntıyla başladık ama şimdi çok şükürler olsun. E, bizimle, bize yardımcı olan diğer kurumlar ve diğer e, hayırsever vatandaşlar tarafından bu kursumuz açılmış oldu. E, tüm emeği geçenlere teşekkür ediyorum. İnşallah bu kursumuzdan daha sonra, kursumuz bittikten sonra burada meslek edindirme kursu olduğu için bu kursun e, uygulama safhasında inşallah başarılı olacağı kanaatindeyim. E, özellikle kurs öğretmenimiz Emriye Çeküç Hanım'a teşekkür ediyorum emeklerinden dolayı. Bize hizmet ediyor ve bu hizmetlerinde süreceğine inanıyorum. Ve kursiyerlere de ayrıca kursiyerlere de teşekkür ederim. İlgilerinden ve alakalarından dolayı. İnşallah güzel bir eğitim öğretim yılı sonunda başarılı bir şekilde bu kursumuzu yüzümüzün akıyla bitirir ve bizim çalışmalarımızı diğer kurumlar da ilgiyle izliyor, dikkatlerini çekiyor böyle bir kursun açılması. Ordu ilimizde böyle bir Kabadüz içerisinde böyle bir kursun açılması bizlere çok memnuniyet verici bir çalışma olduğuna inanıyorum.
Çalışırken
Ben iptal edemedim, çekimi ki. Çekim iptal edemedim ki. Evet, evet.